2020 yılının her ayı daha kötüsü olamaz dedirtiyor ancak bizi yalancı çıkartırcasına her yeni gelen ay daha kötüsünü getiriyor. Ağustos ayının getirdiği felaket silsilesi patlamalar oldu. 4 Ağustos'ta yaşanan Beyrut Limanı trajedisinin şoku hala devam etmekteyken o günden bugüne geçen kısa sürede bile ne oluyor dedirtecek kadar çok patlama yaşandı. Beyrut Limanı faciasıyla aynı gün, yani 4 Ağustos'ta İran Pardis'te bir sanayi bölgesinde patlama meydana geldi. Ardından ise uzun süre söndürülemeyen bir yangın çıktı. Yine 4 Ağustos'ta Çin'de bir silikon kimya fabrikasında patlama meydana geldi. Hubei eyaletinde meydana gelen patlama sonrası çıkan yangında maalesef 6 kişi yaşamını yitirdi. Aynı gün, yani yine 4 Ağustos'ta Suudi Arabistan Cidde'nin El Süleymaniye semtinde bir istasyonda yangın çıktı. Yangında herhangi bir can kaybı yaşanmadı. 5 Ağustos'ta Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ajman bölgesinde bir yangın çıktı. Bölgenin bir sanayi bölgesi olması ve iş yerlerinin kapalı olması olası bir felaketi önledi. Yine 5 Ağustos'ta Çin sınırında bulunan bir Kuzey Kore şehrinden patlama bildirildi. Patlama sonrası ortaya çıkan yangın Çin sınırından çekilen görüntülerle medyaya düştü. 6 Ağustos'a geldiğimizde ise güne Minnesota'daki Seven Corner Gateway şantiyesinde çıkan büyük bir yangınla başladık. 7 Ağustos'ta bu kez Brüksel'deki Dünya Ticaret Merkezi'nde yangın haberi aldık. Yine 7 Ağustos'ta İngiltere'nin New Haven kentinde bir patlama meydana geldi ve büyük bir yangın çıktı. 9 Ağustos'a geldiğimizde bu kez Kuveyt'te bir patlama gerçekleşti. İki işçinin yaşamını yitirdiği patlama ithal doğalgaz için işletilen bir proje sahasında meydana geldi. 10 Ağustos'a geldiğimizde de patlamalar peşimizi bırakmadı. Günün ilk patlama haberi Rusya'nın Volgograd kentinde bulunan bir benzin istasyonundan geldi. Patlama ardından çıkan yangın uzun süre söndürülemedi. Günün ikinci patlama haberi İngiltere'nin Birmingham kentinde bulunan bir plastik fabrikasından geldi. Fabrikanın yakınında yaşayan bir tanık kesinlikle birkaç patlama duyduğunu söyledi. Günün üçüncü patlama haberi Amerika'nın Maryland eyaletinde bulunan Baltimore bölgesinden geldi. 3 evi tamamen kullanılmaz hale getiren büyük bir gaz patlaması gerçekleşti. Bir kişi yaşamını yitirirken 7 kişi yaralandı. Ve son olarak Türkiye'den bir patlama haberi. 10 Ağustos'ta Diyarbakır'da bir apartman dairesinde gaz patlaması sonucu yangın çıktı. Biz bu videoyu hazırladığımızda Beyrut Limanı patlaması üzerinden sadece bir hafta geçmişti. Bu içerikte belirtilen patlama ve yangınların hepsi bu kısa süre içinde gerçekleşti. Bunların tümü dünya çapında gerçekleşmiş olsa da bir hafta içinde bu kadar fazla patlama ve yangın olayının yaşanmış olması Ağustos ayını patlama ve yangın ayı olarak takvimlere kaydetti.